Arkadaşlar, ben Ece. Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Bir önceki videolarda Brawl Stars oynayamadığımı, yani telefonum kaldırmadığını belirtmiştim. Ama şu an telefonum kaldırıyor ve oynayabiliyorum. Arkadaşlar, bu videoda bunları 5, 6 ya da 7 rütbe gibi, yani 5-6 tane karakterim var zaten. Bunları yükseltmeye çalışacağız arkadaşlar. Özellikle de bunları biraz yükselteceğiz ve burada gördüğünüz gibi Brawl Pass'ten bir tane ödül ve görevler açıldı diyor. Bir tane bildirim gelmiş. Arkadaşlar, aslında normalde Brawl Stars oynuyordum ama annemin telefonunda kaldığı için, bir önceki hesabım annemin telefonunda kaldığı için bir önceki hesabıma giriş yapamadım. Yani yeni bir hesap açtım ve bu hesaptan devam edeceğim arkadaşlar. İlk önce şuradan bir görevler açacağım. Görevler çok güzel. Ne olduğunu bilmiyorsunuz. Bekle bir saniye, ne oldu? Hı. Görünmüyoruz hemen. Şimdi görevler açık. Evet. Şimdi bu görevleri şu ikisini, iki tanesini yapsak. Ama ikisini seçip de yapsak. Çünkü hep Colt var. <laughs> Burada da bir tane mega kutumuz vardı. Ödüllerde. Evet. Bu mega kutuyu da açacağım. Büyük ihtimal hiçbir şey çıkmayacak. Evet.
Çok güzel.
5.
Aa, ben bir şey demiştim.
5 yok. Çıkmaz. Çıkmaz. Aa! Rosa çıktı.
Eşim
Ben 6 diye biliyorum, 6'da çıkar diye. Öyle bir yanlış biliyormuşum demek ki. Evet, yeni karakterimiz çıktı arkadaşlar. Rosa. Ne oluyor ya? Tamam, anladım. Rosa var. Şimdi bunları hepsine görev var değil mi?
Ben de.
Yükselteceğim.
Oo bebek.
Dur, şunu yükselteceğim. El Primo'yu.
Aşama.
Sonra bir de bunu yükselteceğim.
Aşama.
Bunlar bayağı pahalı.
Yok, öldüm yapma.
Oldu, yükselttim ya.
Yaptım he.
Tamam. Şimdi buradan görevler seçelim.
Yaptım mı? Yaptım mı? Gücüm.
Bekle bir saniye. Gidelim görevlere. İlk önce 3 tane görev yapabiliriz mesela. 5 savaş mesela, 15 düşman yok et Shelly diyor. Bunu yapalım. Yeni etkinlik voleybol savaşı güç taraf. Oynayalım. Vay canına. <laughs> Oynayalım bir denemek istiyorum, bakayım.
Baba. Kaplumbağa gibi var kaplumbağa.
Açılsın. Bu farklı biraz. Topa dokun diyor. Dokundum. Topun düşeceği yere git. Ne alaka?
Topu yere indirmek için, puan almak için rakiplerinin toptan uzak dur diyor. Yani hayır hayır hayır. Bekle. Topun düşeceği yere git diyor. Hayır. Aa, anladım anladım anladım. Bizim kalemize girmemesi lazım. Yani rakip topun bizim kalemize girmemesi lazım. Büyük bir ihtimal. Evet. Zafer. Anlamadım ki oyunu.
Ama bak ama bak biz kaybetmedik.
Ne ara bitti?
Biz kaybetmedik.
Evet. Arkadaşlar kardeşim de yanımda bu arada. 3 yaşında benim küçük bir kardeşim var. Adın ne?
Yusufçuya.
<laughs> Duymuşsunuzdur. 8 savaş kazan, 8 savaş kazan, 5 savaş kazan. <laughs> Biz 3 tane görev yapacaktık. Toplam zaten bir tane şey çok karıştı, evet, konuşmaya gene unuttum. Oyunu anlasam bekle bir daha oynayacağım.
Ama bak.
Ha. Efendim.
Oyun. Peki ben de bu ne? Bombaş. Bu kızım Ha, bu
Ne alaka? Tamam.
ha. Bu <coughs> ama benim ayım var, benim ayım.
Ha, efendim, efendim. Tamam. O da Brawl Stars oynuyor. Evet. Ne oluyor? Ben anlamadım. Ne alaka? Şimdi orada yanında durursak topun düşeceği yere.
Ayım geldi.
Ha, topun düşeceği yere yanında durursak kazanıyoruz.
Pum pum.
Evet, çözdüm olayı. Büyük ihtimal öyle, evet. 600 oldu. Tekrar oyna yok mu ya? Kesin düşük kupayım diye tekrar oyna yok, evet. Kesinlikle. Ya ben anlamadım oyunu açıkçası. Evet, anlatıyorum. Ben bunu yapacağım. Şimdi dur, görevlerden seçelim. Brawl Pass'e girelim. Gir gir gir. Ha, gir. Sakin.
Abi sen giyemiyorsun.
Ha.
Ben giyiyorum ama.
Sezonluk görevler diyor. Bir takımda 5 maç yap falan diye. El Primo 24 düşman yok et.
Ayımı öldüm mü? Öldürdüm ayımı. Ayımı öldürdüm mü?
Tamam.
Canım.
Ne alaka? Arada sırada öyle tek hesaplaşma.
Canım. Bu ayı değil ki. Bu ayı.
Hayır, tek değil, çift.
Yok.
Çift.
Bu ayı değil.
Tekte hemen öldürüyorlar beni, o yüzden teke giremiyorum.
Pam. Pam. Ayım geldi. Ayımı kucak koy koy. Şimdi bayım.
Gel gel, nereye saklanıyorsun ya? Of.
Hiçbir kaybettim.
Aferin sana, yerimizi belli etti. Bekle, şurada bir yerde düşman var büyük ihtimal. Evet, pusu kuracağım şimdi. Evet.
Ama arkadaşlar ben güzel aldım. Ay aşkım.
Bekle. Bu gelene kadar. Bekle.
Tamam. Görüşürüz ama. Ben çekeyim ya. Ya.
Ha? Öldürdüm. Bayağı canım bayağı arttı. Hı.
Babam kocaman sen kocaman.
Şimdi. Ölmüş. Ne ara öldü?
Abi şey diyorum. Şey diyorum.
Ben yokum şu an senin yanında.
Ama bu şey sonra da ben şey yeneyim.
Ha.
Sen neredesin? Hani sen? Hani?
<laughs> Yokum ben orada. Ne oluyor? Saldırdılar bize.
Ama bir saniye.
Yalnız benim takım arkadaş hiç, hiç kaçıyor yani. Beni hiç korumuyor ki bu.
Ama ben
<laughs> Hep kaçıyor kendisi. Savaşmıyoruz, kaçıyoruz.
ama
Ha? Efendim?
ben kışkınım.
Kızgın mısın? Bull'u seçti büyük ihtimal. Ya da Frank mi? Ne seçtin? Geldim.
Geldim.
<laughs> Ağlıyor. Ağla. Bir şey yok ya, ağla. <laughs> Aa, yatıyorum, yatıyorum, yatıyorum.
Ayım yapacağım. Ben.
Devam.
Ama sen
Hiç konuşma. Hı.
ama sen
<laughs> Evet arkadaşlar, maç bitti. Ben de çıktım. El Primo bu arada 7 rütbe olmuş. Evet. Şimdi de bir tane daha son. Evet, bekle, Rosa'yı seçeceğim. Rosa ile oynayalım.
Ama
Rosa'yı biliyorum da elev elev elev.
bak.
O sesin çok güzel.
Boca çok güzel. Ben akşam boca alacağım.
Boca değil onun adı. Rosa. Boca ne? Boca.
<laughs> Boca baksana. Dükkanı var boca.
<laughs> Tamam, Boca olsun. Çift hesaplaşma giriyorum gene.
Yeah!
Tamam, çok bağırıyoruz ki. Şimdi girelim. 10'da 10 diyor. Sonra da say bye bye.
Ben de
Niye karanlık? Rico geldi.
ama ben çok güzel.
Rico. Arkadaşlar eskiden Rico setti herhalde. Ya Rico'ydu, Rico set.
Ha.
Şu anda da hangi?
Ben payı oyunu seçtim.
Şu an gerçek adı ne?
Payı oyunu.
Yorumlara yazın. Rico set miydi? Ben bakacağım da. Rico set miydi? Rico muydu? Öyle bir şeydi.
Ama ben payı oyunu seçtim ama.
Rico'ydu herhalde. Tamam.
Ama yobuzlu payı yokmuş. Ama başlamıyorum ki.
Bir saniye, AFK değilim. <laughs> Yanlış anlamayın.
Sadece kulağım kaşındı. Evet. Başka bir Rosa daha. Ya bu ulti ne işe yarıyor? Ben yani kaç yıldan beri oynuyorum ve hala anlayamadım.
Ama basamıyorum ki. Oynamıyorum.
Ya gelir şimdi of. <laughs> Ki.
Gelmez ki.
Şunları bir daha alacağım. Ne oluyor?
Gelmez.
Ben bu niye yavaş yürüyor? Ben bunu öldüreceğim, evet.
Çünkü evet yavaş.
Ne gülüyorsun? Öldüreceğim seni, gülüyor bir de.
<laughs> Ama ben gülmüyorum. Diyor sen gülüyor. Ay şimdi nasıl
Ne?
Ama ben diyor bu
Sen aynen. Aynen öldürdük. Ayı. Ayı ne ya? Of, ayı ayı.
Tamam.
Ayısını ha.
Tamam.
Evet.
Ama payım düştü.
Şimdi.
Payım almam lazım.
Evet. Geldim.
Bunu biliyor musun?
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun.
Ama
Ne var? Hı.
bunu biliyor musun?
Biliyorum, evet, Leon. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun.
Yiyor ama bunun adı yiyor.
Şimdi evet. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.